Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki'ye göre insanların finansal özgürlük yolunda karşılaştıkları 5 büyük engel var. Ve bu engeller bugün ne kadar para kazandığımızdan veya neye sahip olduğumuzdan çok daha önemli. İşte finansal özgürlük yolundaki engeller. Birinci engel, korku. Para kaybetmek, hayata yatırım yapmanın bir gerçeği ve onunla birlikte gelen korku da öyle. Kiyosaki, para kaybetmemiş zengin bir insanla hiç tanışmadığını, ancak hiç yatırım yapmadıkları için bir kuruş bile kaybetmeyen çok sayıda fakir insanla tanıştığını belirtiyor. Büyük resmi göremeyen ve büyük düşünemeyen insanlar ne yatırımlarında ne de hayatlarının bütününde tatmin edici sonuçlara ulaşamıyorlar. Finansal özgürlük yolundaki ikinci engel, şüphecilik. Herkes zaman zaman kendini özgüvensiz hisseder. Bu da kendisinden şüphe etmesine neden olur. Ya eğer sorusunun tuzağına düşmek kolaydır. Özellikle arkadaşlarınız ve aileniz size sürekli hata ve eksikliklerinizi hatırlatıyorsa. Örneğin gayrimenkul yatırımcılarındaki ya eğer korkuları şunlardır. Ekonominin çökmesi, faiz oranlarının yükselmesi veya kiracılarının ödeme yapmaması. Bunlar dikkate alınması gereken önemli hususlar olsa da belirsiz durumlara hazırlıklı olarak ve riskinizi akıllıca dağıtarak bu korkuları en aza indirebilirsiniz. Eğer sadece şüphe etmekle kalıyor ve harekete geçmiyorsanız gerçek fırsatlar gözünüzün önünden akıp gidecektir. Finansal özgürlük yolundaki üçüncü engel, verimsizlik. Herkes meşgul olduğunu söylüyor. Herkes çok yoğun. Ancak unutmayın, meşgul olmakla gerçekten önemli şeyleri başarmak arasında çok kritik bir ayrım var. Kiyosaki'ye göre meşgul insanlar genelde en verimsiz çalışanlar. Onlar ofise erken gelir ve geç ayrılırlar. Akşamları ve hafta sonları eve iş getirirler. Ve sonra bir bakarlar, onlar farkına bile varmadan onlar için en önemli insanlar, fırsatlar ve değerler ortadan kaybolmuş. Verimli çalışmayı ve üretkenliğimizi arttırmayı öğrenmemiz gerekiyor. Örneğin, üretken yapay zeka araçlarını kullanarak az zamanda daha fazla iş halledebilirsiniz. Finansal özgürlüğünüz hakkında kafa yormak için teknolojiyle barışmanız şart. Finansal özgürlük yolundaki dördüncü engel, alışkanlıklar. Alışkanlıklar davranışları kontrol eder. Örneğin çoğu insan kendileri için para harcamadan önce faturalarını öder. Sonuç olarak genellikle ay sonuna yatırım yapmak için çok az şeyleri kalır. Önce kendinize ödeme yapın diyor Kiyosaki. Bunun için kendinizi zorunlu tutun.
Maaşınızı aldığınızda çok ufak bile olsa önce belirli bir kısmını yatırım için ayırın. Geri kalan ödemeleri sonrasında yapın. Elinizde kredi kartı borcunuzun tamamını ödeyecek kadar para kalmadıysa bir sonraki ay daha az harcama yapmanız gerektiğini anlayacaksınız. Önce kendinize ödeme alışkanlığını geliştirdiğinizde alacaklılara ödeyememe korkusuyla farklı ek gelir alternatifleri de araştırabilirsiniz. Belki de bir yan iş kurmanın zamanı gelmiştir. Ne dersiniz? Finansal özgürlük yolundaki 5. engel: kibir. Yatırımcılar kendilerine neyin para kazandırdığını bilirler. Ama bilmedikleri ve hatta bilmediklerini de bilmedikleri şeyler para kaybetmelerine neden olur. İnsan kibirliyse bilmediklerinin bir önemi olmadığına inanır. Kendisi zaten yeterince şey biliyordur. Ancak özellikle para ve yatırım söz konusu olduğunda başkalarının söyleyeceklerini ve uzman görüşlerini dinlemeniz önemlidir. Başınızın dikine gitmeyin. Finans konusunda bir dahi bile olsanız her zaman öğrenebileceğiniz şeyler var. Bu herkes için geçerli. Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki'nin finansal özgürlük yolundaki çok değerli tavsiyelerini derlediğimiz bu video umarız hoşunuza gitmiştir. Videoların devamı gelsin isterseniz yorumlara devam yazıp kanalımıza abone olmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.